Muhammed hadi gel. Oğlum hadi gel, ayakkabını giy. Miray. Miray seni hazırlayalım. Miro. Kızım sizi de hazırlamak. Oğlum. Telefonu bırakır mısın? Beni duyabiliyor musun?
Anne, üşüyorsun.
Evet evet hadi. Hadi. Çabuk o, o giydiğin montun şey şapkası var çekmecende, onu çıkar. Hadi çabuk, aynısı. Kapşonunu çıkar. Çok soğuk. Kulaklığını takmayacak mısın? Üşüyorsun ya hani. Hele dur hele, üstünü giydireyim senin. Kız bacaklarını açılıyor. Kız. Kız dur kız.
Dede.
Gel gel hele babayı çabuk.
Anne paramı da alalım lazım. Paramı alalım. Ya param yok.
Paranı mı? Paranı yatak odasına yatağın üstüne koymuştun.
He.
<coughs> Eşyalarına sahip çıkmayı öğrenir misin? Hadi bakalım.
Anne orada yok.
Mamanı iç kızım. Ya ya seni hazırlamak var ya.
Anne orada yok ki.
Acayip. Yok tamam ya koklayacağım.
Orada yok ki.
Oğlum yoksa yok. Uğraştırma beni.
Nerede?
Yatağın üstünde.
Orada yok ki.
Yatağım.
Benim yatağım.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi.
Dışarı çıkmak ya. Çocuklar.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Doste, senya, işte.
Kızım senin suluğunu getirelim, içersin belki. Belli mi olur?
Hani yumuşacık ya bu. Yumuşacık. Böcek bulaşmamış değil mi?
Cüzdanı. <coughs> Cüzdanı.
Böcek. Böcek bulaşsa korkarım ben. Böcekler korkuyorum zaten.
Hadi. Hadi.
Bye.
Miray. Oğlum kız kardeşin düştü ya. Hadi. Tut tut tut. Miray gel.